Selam millet.
Selam millet.
<laughs>
<laughs> Evet. Şu kaldığımız yerden şu Almanca derslerine devam ediyoruz bugün. Vallahi yemedik içmedik. Sizin için gittik bir tane Almanca, bakın bakın. Aha da gördüğünüz gibi bakın bakın. Aha aha. Gittik bunu aldık.
Abo.
Abo. Bunu gittik aradık bulduk araştırdık. Bunun özelliği fotoğrafları olması. İçinde fotoğraflar var, örnek cümleler var ve bi- bizim istediğimiz gibi. Da unsere Meinung. İşte alles Thema Thema.
Mhm.
Yani hepsi mesela içinde sağlık, vücut, alışveriş, akrabalar, her şeyi konu konu işlemiş olması ve içinde örnek cümlelerin olması. Bunu bak gittik bulduk. Vallahi da paraya da kıydık yani on euro otuz sent. Ha bakın kıymetinizi bilin. Şimdi cuma günü dışarıda gezmek varken, sinemaya gitmek varken, televizyon film seyretmek varken Sabrina ile ikimiz burada oturduk bu videoyu çekiyoruz. Zaten söz verdiğim arkadaşlarım vardı, yazanlar vardı. Abi ne zaman videoyu çekmeye devam edeceksin? Ne zaman Almanca'ya devam edeceğiz gibisinden. Ben de onlara söylüyordum zaten. E, tamam bu iş e, üzerine biraz daha böyle e, şey çalışmak istiyorum. Daha böyle bir verimkar hani. Gerçi biz burada ne kadar diyalogumuz yanlış olsa da yazılarla, yani bu yazdığımız yazılarla doğrularını yazıyorduk. Ama ben de dedim zaten yani ben çok perfect bir Almanca bilmiyorum. Ama sonuçta bu bir kelimeyi bir insanlara öğretebiliyorsak ne mutlu bize.
Mhm.
Hı?
Mhm.
Hadi içelim.
Sheriff?
Şeref, Şeref öldü lan.
I shot the sheriff, but I never shoot the deputy.
Sabrina. Sabrina'nın bugün neşesi yerinde. Yok.
Was war Fieber?
Fieber. <laughs> Ateş.
Ateş! Ateş!
Ateşim.
Çok!
Onun için en son kaldığımız yer neydi? İşte vücudumuzu tanıyalım demiştim ben. İnsan Almanya'ya geldiği zaman hani bir doktora gittiği zaman midem ağrı, ağır, hani ağrıyor diyemedikten sonra Almancayı bilse ne olur gibisinden. Şimdi bu kitapta da e, bizim istediğimiz her şey var. Mesela bunun e, sağlık bölümüyle ilgili bir e, bölümü var. Bakın böyle açtığım zaman direkt sağlık bölümü yazıyor. İşte sağlık
Die Gesundheit.
e, sağlık Gesundheit demek. E, ondan sonra e, işte ben e, bu kitabı, yani bu sözlüğü ala, ala, al, almak isteyen arkadaşlara buradan ismini zaten bunun detaylı fotokopisini çekeceğim. Yani fotokopisini çekeceğim derken fotoğraflarını çekip videonun arasına sokuşturacağım.
Artı bulamayan arkadaşlar varsa e, ben e, zaten almasına gerek yok. Buradan günlük çektiğimiz videolarla ben bu e, çektiğim fotoğrafları da bu şeylerin arasına, videoların e, en sonuna ya da en başına atacağım. Bunları e, tabletten scan yapabilirler. Ya da ne bileyim ekran görüntüsü alıp da oradan da çalışabilirler. Yani daha ne yapayım arkadaşım ya? He?
Hä?
Ne yapayım daha?
Hä?
Was soll ich machen noch? Das äh, Wörterbuch gekauft. Und da Video schicken.
Und lernen, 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 lernen.
Lernen, lernen. Evet. Şimdi e, bugün on dakikada on kelime Almanca öğrenme konusunda e, şey yapacağım ben.
<laughs>
Ne onun adı? Sağlık bölümüne geçmeyi düşünüyorum. Çünkü sağlık çok önemli. Burada bir doktora gittiğiniz zaman işte başım ağrıyor diyebilmelisiniz mesela. Doktora gittiğiniz zaman doktorun size mesela Sabrina doktor olsun şimdi. Du bist Arzt. Mir fragen.
Guten Tag, Herr Özün.
Guten Tag Sabrina.
<laughs> Frau Doktor, bitte. <laughs>
<laughs>
Guten Tag, Herr Özün. Was fehlt Ihnen denn?
Bana sordu ki neyiniz var? Was fehlt Ihnen? O da was haben Sie?
Oder? Genau.
Yani neyiniz var?
Oder wegen was sind Sie hier?
O da warum buraya geldiniz?
Genau.
Neden buraya geldiniz? Yani siz de mesela diyebilmelisiniz orada. Ich hab Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen.
Ich habe Kopfschmerzen.
Ich habe Kopfschmerzen. Başım ağrıyor.
Wie lange haben Sie schon Kopfschmerzen?
Ja, ich habe seit drei Tage Kopfschmerzen.
Seit. Genau.
Yani ben üç günden beri başım ağrıyor dedim. Ama mesela dediğim gibi ben çok e, perfect Almanca bilmiyorum. Ama ne denileni zaten ben size söylemiştim. Önemli olan denileni, yani ne sorulduysa onu anlamak. Yani ben Sabrina ile beraber yaşıyorum bir buçuk, bir sene, bir buçuk sene. Dann zusammen, wie viele Jahre zusammen leben? Circa eineinhalb Jahre.
Eineinhalb Jahre.
Eineinhalb Jahre. Ama ben Sabrina ile tanıştığım zaman dediğim gibi bir e, Google e, tra, e, Google çeviri kullanıyorduk birbirimizle tanıştığımızda. Ama şu anda benim ya hast du verstanden?
Ja, Google Translator. <laughs> Ja.
Nicht gut, oder?
Ei.
Du schreiben, ich lesen. Ich schreiben, du lesen.
<laughs> Ja, und Google Translator.
Ist schlecht.
Yani işte amaç karşınızdaki insanı anlayabilmek. Siz bir şekilde ona cevap veriyorsunuz. Yani Sabrina'nın ya da doktorun ya da iş arkadaşlarınızın size bir şeyler anlatmasını eğer anlayabiliyorsanız kendinizi zaten bir şekilde ifade edersiniz. O cümleleri bir şekilde devrik de olsa, yanlış da olsa anlatırsınız kendinizi. Önemli olan karşıdaki insanın ne dediğini anlamak. Biz bunu her zaman üstünü basa basa söyledik. Anlamadan bir şeyler ifade edemezsiniz. Yani Sabrina, evet gelelim konuya ya. Bu konu bu kadar uzuyor sonradan. Zaten bu videoları fazla uzun tutmayacağım. Zaten sekiz dakika olmuş bile.
Herr Özün, was fehlt Ihnen?
He.
Was machen Sie hier? Warum gehen Sie mir auf den Sack?
Ya.
<laughs> Nein. Also Herr Özün, was fehlt Ihnen?
Ya.
Warum sind Sie hier?
Ja. Ich habe Magenschmerzen.
Magenschmerzen.
Magenschmerzen, midem ağrıyor.
Wo haben Sie Magenschmerzen? Wo tut es weh?
Ja, der Magen, meine Magen ein bisschen groß. Dann, dann, da hier gekommen. Hier beginnen.
Ja, Schatzi.
Dann so ist da hier.
Knalltüte. Schapschik.
Magen mide demek. Midem ağrıyor demek. Ondan sonra e, Kopf, ma, ma, ich habe Kopfschmerzen. Başım ağrıyor. Bunları alttan yazacağım. Ich habe Magenschmerzen. Midem ağrıyor. Ich habe Knieschmerzen. Dizim ağrıyor. Ich habe e, Fußgelenk. Ayak bileğim ağrıyor. Ich habe Fußschmerzen. Ayağım ağrıyor. Bu olabilecek en çok kullanabileceğiniz ki, e, hastalıkları ben size söylüyorum burada. Bunları da altta yazacağım. E, da hier was ist das?
Das ist die Schulter.
Schulter. Ya burası Schulter'mış. Ondan sonra e, omuzum ağrıyor. E, e, kulağım ağrıyor, dişim ağrıyor.
Zahnschmerzen, Ohrenschmerzen,
Mesela ich habe Zahnschmerzen.
Nackenschmerzen, Halsschmerzen.
Ha, Nackenschmerzen. Nacken. En çok e, başınıza gelebileceklerden bir tanesi boğazlarım, bademciklerim ağrıyor. E, mandel. Doktora gittiniz, boğazlarınız e, şişmiş. İltihaplanma, Entzündung.
Das ist die Mandelentzündung, genau.
Mandelentzündung. Hani boğazlarımda iltihaplanma var. Entzündung. İnta, iltihaplanma.
Mhm.
Hani mesela bu boğaz iltihaplanması da olabilir. Parmağınızda diyorlar, Türkiye'de mesela ne diyoruz? Dolama diyoruz. Hani parmakta da e, Entzündung iltihaplanma demek. Ee, Ondan sonra mesela ateşim var.
Das ist
Ateş. Fiber. Ha, Fieber.
Fieber. Fieber.
Fieber.
Viper ist eine Schlange. Das ist die Viper.
Ha.
<laughs>
Viper. Fieber.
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 Aha. F I E B E R.
Fieber.
Fieber.
Fieber. Fieber.
Fieber.
Ateş. Ich habe Fieber. Ateşim var. Yani gördüğünüz gibi ben de her şeyi tam e, telaffuz edemiyorum ama derdimi anlatabiliyorum. Yani karşımdakinin sorduğu ceva- e, soruya cevap veriyorum ama karşımdaki de zaten anlıyor beni demek istediğimi. Ee, başka e, ne olabilir? Ee,
Der Arzt wird auf jeden Fall immer fragen, wenn ich wegen Halsschmerzen komme, Mund auf, einmal schlucken, schlucken,
ya. Hı hı. Ee, Schlucken yutkunmak demek.
genau, und dann schlucken, tut das weh beim Schlucken?
Ya diyor ki işte e, yutkunurken ağrınız var mı?
Mhm.
Normal.
Tut das weh oder haben Sie Schmerzen beim Schlucken?
Ya e, yutkunurken e, ağrınız var mı? E, yutkunurken e, ağrınız var mı?
Und einmal Zunge raus. Äh, <laughs> genau.
Zunge raus, Zunge raus. Dilinizi dışarı çıkarın.
Genau.
Yani bunlar en çok başınıza gelebilecek hastalıklar. Ben zaten fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi bu videolar kısa kısa olacak ve bu videolar e, yazacağım ben bunların altına. Ondan sonra dediğim gibi videonun başında ya da sonunda ya da hem başında hem sonunda ortasında fotoğraflar e, çekeceğim bu kitaptan. Yani elimden geldiğince, yani daha ne yapayım ki ya? Adamlar kalkmış bana işte sen e, Almanca bilmiyorsun ki el aleme nasıl Almanca öğreteceksin gibi bir sürü bir sürü şeyler yazmışlar. Biraz da canım ona sıkkın yani sonuçta ben bu işi tam biliyorum da demedim. Benim amacım insanlara bir şeyler öğretebilmek. Zaten bizi ilgilendiren onların yazdıkları değil, bizi ilgilendiren, e, bizi kale alan, bize değer veren, bize güzel şeyler yazan insanlar. Bu videoda bu kadar olsun. Fazla uzatmaya gerek yok. Zaten hastalıkları da söyledim ben. Bugünlük de bu kadar. Bu videomuzu da burada kapatıyoruz.
Zusammenfassung von Susi. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Oh no. Then you push it, then push it, then push it, then push it. No, no.
Why you doing me like that, baby?